Ne zaman dur diyeceksin? Kadınlarımız öldürülüyor, hayvanlarımız öldürülüyor. Doktorlarımız, öğretmenlerimiz, avukatlarımız öldürülüyor. Çocuklarımız taciz ve tecavüzcü sapıkların odağında. Derelerimiz, orman ve tarım arazilerimiz birilerinin çıkarı için katlediliyor. Ekosistemimiz ölüyor. Ne zaman dur diyeceksin? Şiddet, şiddeti doğuruyor. Sen eşini çocuğunu dövüyorsun, o istediğini alamayınca karşısında kim varsa onu dövüyor. Hastaneye gidip doktoru, adliyeye gidip avukatı, okula gidip öğretmeni dövmeyi kendine hak görüyor. Sevgiyi sahiplenmekle eşdeğer görüyorsun ve ya benimsin ya kara toprağın diyorsun. Sevdiğini yumruklarının içinde nefessiz bırakıp öldürüyorsun. Sonra çok sevdiğimden diyorsun. Ne zaman dur diyeceksin kendine ey insan? Dünyamız başımıza yıkılınca mı? İnsanlığımız tümden yok olunca mı? Sevgi kalplerimizden tümüyle silinince mi? Sev ve koru. Seviyorsan koru. Şiddetin her türlüsüne dur de.
İç dökme yazıları, nutukları. Hayli anlamsız, hayli zaman kaybı gelir. Belki romantizmi sevmiyoruz, belki değersiz değilse de gereksiz buluyoruz. Belki de duyguların etinin kemiğinden sıyrıldığı bir dünyada ve ülkede iliklerimizi bari rahat bırakalım diye düşünüyoruz. Belki de hepsi. Asıl sebep nedir bilmem ama bir yandan da bu tarz şeylere mistik bir anlam yükleyişimizden galiba. Çünkü her şehit geldiğinde içimiz yanar ama bir şehit adına şiir yazdırır. Her aşk insanda bir iz bırakır ama bir aşk namına gurur kırdırır. Göçük altından çıkan her işçi içimizi burkar ama bir tanesi başımızı öne eğdirir, insanlığımızdan utandırır. Her çocuk cinayetinde veya her kadın öldüğünde ruhumuzdan bir parça da ölür. Ama bir çocuk, bir kadın adına bu cümleleri kurdurur. Bu sefer ölen Kiraz'dı. Hayır, öldürülen Kiraz'dı. Onunla beraber bizden giden parçamızda ne vardı zaman gösterecek. Anadolu'da yaşanan Müslümanlığın sloganlaşmış sözlü geleneklerinde de diyor ya, her günah kalpte siyah bir nokta bırakır. Kalp kararınca kötülüğün derecesi de ortaya çıkar. Bu da onun gibi. Ölen her asker, her çocuk, her kadın, aslında her insan bizden de bir şeyler götürüyor. Zamanla giden iyi parçalarımızın ardından bize yalnızca kötülük kalıyor. O sebeple gün geçtikçe her anormali normal zannetmeye başlıyoruz. Her yanlışı doğruymuş gibi savunur hale geliyoruz.
Türkiye'deki yanılgılardan biri yaşanan her olayın yalnızca o olay kadarının yorumlanması. Halbuki Türkiye'de her şey birbirine bağlıdır. Gündelik entelektüel ifadeyle bahsedersek Türkiye yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre karelik kara parçası ve dört yüz altmış bin kilometre karelik mavi vatanıyla devasa bir domino taşıdır. Şunu demek istiyorum. Bugün Niğde'nin bir ilçesinde Kiraz öldürüldüğünde biz bu olaya yalnızca bir kadın cinayeti gözüyle bakıyoruz ve ona göre cephe belirliyoruz. Halbuki bu olay yalnızca bir kadın cinayeti değildir. Niğde'de bir kadın öldürüldüğünde arkasında yalnızca gözü yaşlı ailesini ve hırsından duvarları yumruklayan hemcinslerini bırakmaz. O kadın öldürüldüğünde Türkiye'de ahlak tartışmaya açılır. İslam diniyle laik Türkiye kavga ettirilir. Kadınla erkek arasında seçim yaptırılır, roller biçilir. Feminizm anlaşılabildiği ölçüde devreye sokulur. Katilin siyasi duruşu üzerinden partilere kafes dövüşü yaptırılır. Hatta terör örgütlerine bile laf düşer. Saplarından kan damlayan çiçekleriyle allı pullu anma lafları etmek için demeçler verirler. Türkiye'de bir kadın ölür, ülkenin her siniri uyarılır. Topyekün tepki görürsünüz. Yalnız bu tepkileri topluca izleyemezsiniz. Bu yazılanların, anlatılanların neresinden tutuyorsanız orasını görürsünüz. Yani Kiraz ölünce siz bir kadın derneğinde görevliyseniz bütün hırsınızı erkeklerden alırsınız. Siyasi bir partide görevliyseniz diğer partilerin yaklaşımları üzerinden söylem geliştirmekle uğraşırsınız. Toplumda modernleşme uğruna radikal dönüşümlerin gerekliliğini savunan bir yapınız varsa eşcinsellik üzerinden mantık kurar, öyle eleştiri yaparsınız. İç dünyanızdaki değer yargılarınızla çağdaş hassasiyetleriniz çatışıyorsa muhafazakarlık için dini içeriklerle perspektif geliştirirsiniz. Bu arada Kiraz, boşanma konusunda eşiyle anlaştığını sanıyordur. Eşi onu tam on yerinden bıçaklamıştır. Yaşıtlarının üniversitede eğitim aldığı çağda bir kız çocuğuna annelik yapan Kiraz çoktan ölmüştür. Öldürülmüştür. Bizler zihin dünyalarımızın geliştirebildiğimiz taraflarıyla belki birkaç saat, belki birkaç gün konuşmuş, sinirlenmiş, hatta kavga etmişizdir. Kimimiz kişisel yaşantılarımızdaki sınırsız özgürlüklerimizi de yanımıza alıp erkeği suçlamışızdır. Kimimiz yine kişisel yaşantılarımızdaki bütün baskıların altında ezilirken sırtımızdaki yüklerden kurtulmak istercesine kadınları günah keçisi ilan etmişizdir. Birileri kara çarşafının üzerine sırt çantası taktı diye kadının omzundan tahrik olunabileceğini ima edip yine kadına yüklenirken asla tatminkar değildir. Buharlaşıp havaya da karışsan rüzgarda senden bir iz arayıp tahrik noktası bulur.
Öteki sokak ortasında çırılçıplak soyunup sekiz yaşındaki çocuğun elli yaşındaki adamı öpmesini normalliğine vurgu yaparak erkeğe yüklenir. Kadına da. O da asla tatmin olmaz. Ötekileştirmeden sadece mahremiyet hassasiyeti gösterip telkinde bulunsan bile derhal sokak ortasına çırılçıplak soyunup hemcinsinin yanına uzanmasını bekler. Adına da aşk der. Sahi neydi o slogan? Love is love. Bu sırada Kiraz ölmüştür. Sadece Kiraz değil, Pınar, Şule, Fatma, Rabia, Emine, Münevver, Aybüke, Ceren ve son on yılda iki bin altı yüz yetmiş beş kadın da ölmüştür. İşte bahsettiğim şey, o mistik güç. on yılda iki bin altı yüz yetmiş beş kadın arasından adını bir çırpıda sayabildiğimiz iki elin parmaklarını geçmiyor. Ne acı. Keşke bu mesele için ellerimizi hiç kıpırdatmak zorunda kalmasaydık. Bu dokuz kadın o iki bin altı yüz yetmiş beşi temsil ediyor. Biz on senede sadece dokuz kadının öldüğünü zannetsek de zannetmesek de. Demem o ki bizler mini etek giyen kızlara tecavüz edilip öldürülmesi örneğine yaklaşımımızla bir Kur'an kursundaki beş altı yaşındaki çocuklara yapılan istismarı din ve laiklik örüntüsü üzerinden anlamlandırmaya çalıştığımız sürece önümüzdeki on yılda bu sayı beş bin üç yüz elli olacak. Yatlarda, kuytu koylarda eşlerini aldatan terli ama zengin erkeklerin yaptıklarını şefkatli baba tokadıyla geçiştirirsek ya da tayt giyen kıza rızası var diyerek failine ceza indirimi uygulanmasına sesimizi çıkartmazsak, Ayasofya'da kılacağımız namazın da hükmü kalmayacak. Kimse durduk yere birini öldürmez. Kız bağ evine ge-, gelmeyi kabul ediyorsa ne olduğu apaçık bellidir söylemine aynı tondan. Bir erkek bir kızı bağ evine götürmeye kalkıyorsa ne olduğu apaçık bellidir argümanıyla karşılık verilirse o toplumda özgürlük de, din de, ahlak da, cinsiyet de anlamını yitirir. Oysa karşımızdaki birinin iyi veya kötü olduğunu anlamak için pantolon ya da eteklerine değil, gözlerine bakmamız yeterlidir. Çünkü Mevla'nın gözde yansıttığı, kulun kalpte taşıdığıdır. Yeter ki bakmayı bil. Ve Türkiye, ne yazık ki bir sözler ülkesidir. Burada sözler bir yerlere bağımlıdır. Bu bağımlılık esaret getirir. Söylenen her sözün karşılığını bulduğu değerlerse sadece birer maskeden ibarettir. Zihinlerimizin yönlendirildiği hakim söyleme uygun ifade biçimleri bizleri mezarlara dönüştürür. Ve mezarlar hayli disiplinli ve sessizdir. iki bin altı yüz yetmiş beş kadınımıza ve çok daha fazlasına rahmetle.